Evet, fiyatlarda bir değişiklik var. Antalya sezonumuz bitti. Tarlalarımız başlıyor yavaş yavaş. Onun için bir fiyatlarda domateste, biberde biraz bir kıpırdamamız var.
Yükseliş mi?
Yükselişten dolayı var ama bu süreçte bir hafta 10 güne kadar bu fiyatlar düşer. Türkiye'nin her tarafında şu anda tarlalar, seralar bitti, tarlalar başlamadığından dolayı tarlalar faaliyete geçtiği zaman, başladığı zaman bir haftaya kadar nasip olursa sebze, meyve, sebze fiyatları komple düşer. Zaten meyve fiyatlarında da şöyle bir sıkıntımız var. Zirai don olduğundan dolayı burada bir sıkıntı yaşadık. Kirazdır, şeftalidir, armuttur. Bunlar da bir yokluğundan dolayı yüksek var. Mesela muzda çok ucuz muz mesela. Kavun, karpuz olayımız haddinden fazla olduğundan dolayı biraz bir fiyatlarda onların gerileme var. Karpuzun fiyatı bugün pazarda 4 lira, 5 lira, kalitesine göre 10 liraya kadar değişebiliyor. Kavunun fiyatı da aynı, 10 lirayla 20 lira arası değişebiliyor.
Pahalı. Bir karpuz ucuz herhalde. Ben de zaten karpuz almaya geldim.
İhtiyaç olacak kadar aldık. Bir en pahalıyı bakmadık.
Nasıl tezgahta fiyatlar nasıl?
Şu anda iyi görüyor ya. <laughs> Normal. Tabii pahalısı da oluyor.
Pahalı, eskisinin o zaman çok pahalı.
Neler pahalı mesela en çok?
Ya meyvelerin hepsi pahalı. Yani bir de bu iklim koşullarından bakın 150 liradan papazları 250 liradan aşağı düşmedi. Yani bu sene sıkıntılı.
Memnunuz abi, ne yapacağız abi? Yokluk olmasın yeter ki, her şey bol. Şükür.
Değiliz. Bugünkü fiyat yarınki pazara uymuyor. Yani bu emeklinin hali ne olacak bilmiyoruz.
Nasıl pazar fiyatı?
Gayet güzel. İnsanlar hak ettiği şekilde yönetilir.
Parası olanı güzel. Bizim gibi maaşı düşük olana çok muazzam. Milletvekilinin maaşı 350 bin, benimki 16 bin.
Her şeyi almak isterseniz 1000 lira yetmez bile.
Güzel. Marketlerin yarı fiyatına aşağı yukarı.